Merhaba arkadaşlar. Kısa bir çekim video yapayım dedim. Kanala son zamanlarda video gelmiyor. Neden gelmiyor? Niye gelmiyor? Yurtta kalıyorum. Maltepe Mimar Sinan Öğrenci Yurdu. Karantina ihlal sonucu buraya doğru zorla getirildim. Yani dediğim gibi geleli zaten 3 gün falan oluyor. Karantinada zaten 10 gün falan, 10 güne düştüğü için bu pazar çıkacağım büyük bir ihtimalle. Yani odada tek başıma kalıyorum. Yani şöyle öğrenci yurdu burası. Hani ilk defa geliyorum da ben yine gözlemlediğim kadarıyla tek kalıyorum odada. Yani öğlen yemeği 1'de geliyor mesela. Akşam yemeği sabah kahvaltısıyla akşam yemeği aynı anda geliyor. Akşam saat 7 gibi. Şöyle dışarıyı göstereyim size. Dışarısı böyle. Zaten bu pazar çıkacağım. Yani sürem doluyor. Bu pazar çıkacağım. Tofaş avlumuzu tabii eksik etmedik. <laughs> Biz nereye, o oraya. Yani böyle kısa bir çekim yapayım dedim. Hani bilgilendirmek amaçlı. Hani öylesine yani. Dediğim gibi durum böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.